Şimdi arkadaşlar bizim dokuz yüz doksan dokuz Sage serimizi biliyorsunuz ve bu seri gerçekten de çok ama çok seviliyor ve ben de yaparken çok eğleniyorum. Bu sefer bunu yeni gelen ajanımız Deadlock'la yapacağız. Aslında Deadlock birazcık yavaş karakter olduğu için, Jett gibi, Raze gibi uçup kaçamadığı için bu sefer çok zor olabileceğini düşünüyorum. Ama ultisini sınırsız şekilde kullanacağımız için belki bir şeyler yapabiliriz. Eğlenmeye çalışacağız. Güzel bir video yapmaya çalışacağız. Bu arada kazanıp kazanmamak gerçekten önemli değil. Önemli olan sadece eğlenebileceğimiz güzel bir video serisi yapmak. Başlamadan hemen bir like atarsanız bana çok ama çok büyük destek olmuş olursunuz. Bir de iki yüz elli bin aboneye çok az kaldık, onu da söyleyeyim. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada onu da söyleyeyim ki bu videoyu yayında yapmıştık. Siz de yayınları kaçırmak istemezseniz gelebilirsiniz. Şimdi başlayabiliriz. Çok mu sert vurdum? Şimdi arkadaşlar maçımız başladı. Bu seriyi çok karakterle yaptık. Bir de Deadlock'la deneyelim. Bakalım olacak mı? Aha. Tamam, bunu vurduk abi, güzel. Tamam, birini daha çektim lan. Oynanır mı ay acaba? Şuradan. Bunu da aldık. Çok iyi. Bomba kurmamız lazım. Bunu da aldık. Vallahi yakın mesafeden bile oluyor ya. Bombayı kurmam lazım şu an. Bombayı kurarsam çok güzel olacak. Kurdum bile. Bunları bir emcükleyelim buradan. Tamam, çok iyi.
Kaldır kaldır kaldır.
Abi çok fazlalar. Şurayı bu ulti. Bomba patladı galiba. Tamam, güzel. İkisini de çektim. Ben kaçar. Görüşürüz kral, görüşürüz. Çok güzel de bir tık heyecan yaptım lan. Adamları ıskalıyordum az daha üstüme bunny yaparken. Güzel güzel, ilk roundumuzu aldık. Deadlock ultisi gerçekten çok güçlü. Şimdi bazılarınız şey diyebilirsiniz. O sınırsız mermiyi niye açık kullanıyorsunuz? Sınırsız mermiyi kapatırsam kazanma ihtimalim tamamen sıfır arkadaşlar. O yüzden e, bu şekil kaybetme ihtimalim çok yüksek. Çünkü bunun e, defans kısmı var. Defansta benim işim çok ama çok zor. O yüzden atak kısmını kazanabildiğim kadar benim avantajlı olmam gerekiyor ki defansı da kazanma şansım olsun. Çünkü adamlar defansta bomba kurup kaçarlarsa ben hiçbir şey yapamam. O yüzden arkadaşlar deneyelim bakalım. İnşallah kazanırız. Şimdi A'dan oynayacağım direkt. Attım ultimi. Hoppa, birini aldık. Çok iyi. Bir tane de böyle attım. Birini daha aldık vallahi. Çok güzel. Bayağı bir adam çektik vallahi. Şu köşeyi bir çekleyelim. Orayı da çekti. Çok güzel. İki kişi olabilir orada. Vallahi tam tahmin ettiğim gibi oldu. Tamam, şunları da vurduk. Bombayı kuralım.
Abi korkunç. Tamam, bunlar hiçbir şey yapamaz bana. Ben buradan kaçar. Hiçbir şey yapamazlar. Bunları da aldım, çok iyi. Bir şey değil mi? Bombayı kurup kaçsam bile gayet yeterli olacak benim için. Çok iyi, ikinci roundumuza da aldık. Ama çok sevinmemek gerek çünkü bunun de defans kısmı var. Dediğim gibi defansta işimiz çok zor. İşimiz gerçekten çok zor. Adamlar A'ya fake atıp B'ye gidip kursalar benim rotate atana kadar zaten kırk saniye sürem olacak. O süre içerisinde bomba patlayacak. O yüzden burayı bizim on iki sıfır falan yapmamız lazım ki defanstayken yanlışlıkla bile olsa bir round kazanabileyim. Tabbas abi iki roundda kırk beş killimiz var. Abi her el kırk beş vuruyorum ama takım yüzünden kaybediyorum diyen o çocuğun mazisi bu. Tamam abi, girdik vallahi, sıkıntı yok. Taşın arkasını kontrol edelim.
Kuruyor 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 kuruyor.
Şuraya bir tane ulti. Tamam, bunu da aldık. Çok iyi. Abi ben burayı full ulti oynarım. Silaha gerek yok. Çözemezsin.
Vur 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 vur. Vur lan tut.
Abi çözdüler mi? Çözemediler değil mi? Aldım mı? Tamam aldım. Çok bir dakika, garip bir round oldu ama aldık. Güzel, ben çözdüler zannettim. Tek tabanca yazdı ya, ben çözdüler zannettim orada. Güzel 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 güzel. Üçüncü roundumuzu da aldık. Birazcık riskli hareketler yaptık ama iyi iyi. Emcükledim. Başladık beyler, başladık beyler. Saldıralım beyler. Sayda bir girelim abi. Çok iyi. Tamam güzel. Bombayı hızlı bir şekilde kuralım. Tamam, bunu da aldık. Bebeğim vandal. Lan o ne? Hayır hayır. Oo. Yemin ediyorum kesiyordu adam beni. Bunu da aldık. Güzel güzel güzel. Kolaydı kolaydı kolaydı. Size bir de C atayım. Çömelin orada. Oo be. Vallahi götü kesiyorlardı orada. Gayet zor kurt kurtuldum. elli bir canım kaldı zaten. Vallahi götü kesiyorlardı orada. Güzel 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 güzel. dört sıfır dört sıfır dört sıfır. Başladık abi, başladık başladık. Let's go let's go let's go let's go.
Tamam, birini çektim. Bunu da çektik galiba. Burayı da çektik. Şurayı bir kontrol. Tamam, orada da biri varmış. Biri daha var bence. Tamam, bunu da vurduk. Oo, bir bıçak yedik. Vallahi bir bıçak yedik. Şöyle bir tane emcük atalım. Emcükledim, bunu da emcükledim. Güzel. Şöyle uzağa kaçsak nasıl olur peki? Şuraya kaçsak nasıl olur? Şöyle bir tane daha gönderelim. Siz kral şey yaparsınız ya onu. Onu çözersiniz ya siz. Güzel güzel güzel. doksan iki vuruyorum abi. Her el doksan iki vuruyorum. Kaybediyorum ama. Oynadım. Oha. Rush geldi. <laughs> Çömelmişler. Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye rush diyorsunuz? Tamam abi, siz gelirsiniz buraya. <laughs> Ben kaçar. Vallahi çözüyorlar. Vallahi çözdüler. A**ayım ya. Abi sıkıştık ya. Sıkıştık, çözdürdük, bombayı çözdürdük. Kolay değildi falan yazıyorlar. Ah ah ulan, vermeyecektik bu eli ya. Yapın bakayım bir de o hareketi bana. <laughs> Şimdi ben buraya bir de duvar atayım. Siz onu arkadan gelip nah kaldırırsınız bu arada. Aha. Oğlum sizin kafanız çalışıyor da benimki çalışmıyor mu? Tamam, burada ben avantajlı olabilirim bir tık. Ama atakta defans, atakta da siz avantajlı olacaksınız. O yüzden sıkıntı yok yani. Bir de şöyle bir şey yapsak peki. Şöyle bir tane de şöyle bir tane daha duvar koysam. <laughs> Şöyle bir tane daha duvar atalım. Bunu kırın, çözün bakayım, çözebiliyoruz mu? Birazcık abartı oldu ya.
Bu ne?
<laughs> Abi biraz abarttık ama <laughs> olsun olsun, atakta <laughs> bombayı çözmeye çalış- Evet abi gayet. <laughs> Abi bence de arkadaşlar tamam tamam. Yetenek kullanmayalım. Abartı oldu. Biliyorum şu anda yorumlarda içinizden bunu geçiriyorsunuz. Yetenekler çok fazla. O zaman sadece ulti kullanalım. Arkadaşlar sadece bence de bence de abartı oldu değil mi?
Asım bence duvarları kullanma kanka.
Ben de fark ettim.
Aynen.
Arkadaşlar geldik bir sonraki rounda bakalım. Bu roundu alabilecek miyiz? Bir round vermemiz kötü oldu. on bir bir yaparsak burayı çok iyi olacak. Vallahi sayda gireceğim direkt. Vallahi elli canımız kaldı. Niye bu kadar zor oldu? Ulan bu sefer çok zor oldu lan. Adamlar çözmüşler olayı. Hepsi aynı sayıda stack kalıyorlar. Şöyle yapalım. O zaman biz de bunlara bir fake verelim. Tamam şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir ulti atıp. Ha, sizi akıllı bıdıklar. Gel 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 gel. Çektim hepinizi, gel. Sizin hepinizi çekeceğim, gel. Vallahi da beş kişi kaldı. Oğlum bunu nasıl görmedi ulti?
Hızlı bir şekilde gidip kuralım abi biz bombayı. Yapacak bir şey yok. Adamlar hepsi kalkacak muhtemelen. Hepsini kaldıracaklar. Aynen öyle de oluyor. Tamam, biz bombayı kurduk buraya. Ve kendimiz de gidelim. Main'den oynayalım abi. Main'den falan oynamayacağım açıkçası. Buradan oynasak daha mantıklı. Ya da yok. Aynen aynen. Aynen aldın onu da aldın onu da aldın. Çözersiniz çözer. Siz bana fotosentez mi yazıyordunuz? Bunlar bana fotosentez mi yazıyordu demin round? Biz de bir tık toksikleyelim. Fotosentez. Vallahi hızlı kuracağım. Amına koyayım. Elime yanlışlıkla bomba aldım. Mouse'un şu yan tuşunda yetenek kullanma var. Ona bastım yanlışlıkla. Abi ya valla B side çok zor. B side'a gitmeyeceğim bir daha. Ben bak arkadaşlar şuna bastım. Şuna bastım bak görüyor musun bak. Şuna da gidelim. Yapacak bir şey yok. Unlucky diyelim. Hızlı oynayacağım ha ya.
Lan o işin üstüne koş.
Oğlum, oğlum olmadı bu sefer ya. Abi niye hata yapmaya başladım ya? Niye hata yapmaya başladım ya? Niye vuramıyorum oğlum? Abi atakta bunlar benim ağzıma sıçacaklar. Gerçekten benim maçı kazanma ihtimalim yok gibi gözüküyor ya. Bir round bile vermeyecekler bana. Bir şey diyeyim mi? Aynen, aynen. Oh! <laughs> Şerefsiz.
Ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorum biliyor musunuz chat? Adamları haritanın farklı farklı yerlerinde öldürmeye çalışıyorum ki kaldıramasınlar o kadar kolay.
Abi hayır ya, vuramayacağım bunları. Çok fazlalar şu an. Abi çok kötü.
Nice.
Kanka adamlar çözdüler ya. Arkadaşlar adamlar oyunu harbiden çözdüler. Hepsi aynı sırada üstüme direkt koşuyorlar ya. Hepsini vurmak mümkün değil gibi ya. Acaba Kur'an'ı alabilir miyim buradan ultimi? Vallahi Spike'ı çekersem var ya. Vallahi Spike'ı kendime getirirsem. Vallahi Spike'ı kendime getirdim. Yemin ediyorum Spike'ı kendime getirdim. Vermem ki eli. Nereye kurdular oğlum? Bir kişi kalmış. Let's go. Let's go. Çok iyi. Çok iyi oğlum. Bu karaktere bayılıyorum ya. Deadlock'u maillesek mi? Spike'ı kendimize çekersek hiçbir şey yapamazlar. Spike'ı emcüklersek hiçbir şey yapamazlar ama onu her zaman tutturamayacağız işte. Fake falan atacaklar. Nasıl yapabiliriz acaba? Onu bir düşünelim. Bence defansta wall kullanmam gerekiyor. Hayır ya, kurdular. Oğlum sen... Lan bunlar arkamdan nasıl çıktılar? Olur olur, sıkıntı yok. Spike'ı kurdurursam zaten kaybedeceğim. Ama Spike'ı kurdurmamamız gerekiyor. Bir şekilde Spike'ı kurdurmamamız gerekiyor. Arkadaşlar ee, Spike'ı nasıl yakalayacağız ya? Spike'ın nerede olduğunu nereden anlayacağız acaba? O ne? Duvar atıp çözecektim. Güzel ama güzel. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Kazanıp kaybetmemek çok da önemli değil. Eğlen, eğlenmeye bakıyoruz. Gayet zevkli bir video olduğunu düşünüyorum bu arada. Allah full ulti. Abi bak A'ya kurdular. Yemin ediyorum saçmalık ya. Ben bunu nasıl kazanabilirim ki arkadaşlar? Bunu nasıl... Ben oraya gidene kadar zaten bomba patlayacak.
Yapacak bir şey yok. Unlucky dediğimiz bir olay. Ben F F veriyorum. Ben yenilgimi kaybediyorum. Erkek gibi kaybediyoruz. Kahraman gibi savaşıyoruz ve kaybediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada ben yeteneklerimi kullanıyorum. Haberiniz olsun. Yani kazanma ihtimalim yok aksi takdirde. Yeteneklerimizi kullanalım bence de.
Şey.
Yok yok. Bu sefer de site'den infomu alıp ters tarafa gidiyorlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Çok fazlalar. Çok fazlalar. Sıkıntı çıkıyor böyle. Olsun. iki yüz elli kill'imiz var abi ama kaybediyoruz. Yok kanka ya. Bu duvarlar da çok saçma sapan yerlere açılıyor. Ben hiçbir şey yapamadım ya. Bir dakika düşünelim. Bir şey yapılır mı ya? Bir şey yapılır mı abi? B'yi full Q atalım. E atalım. B'ye full Q atalım abi, buralara bir şeyler atalım. Kuramasınlar en azından ben gelene kadar. Abi hadi hadi abi hadi ya. Birkaç round alalım bari lan. Vallahi kaybetmemiz belliydi zaten. Tamam hızlı gitti bunlar oraya. Aynen abi. Çözer miyiz? Çözdük gibi. Kolaydı. Çözdük. Gayet iyi. Let's go. Let's go.
Valla Sage Wall atıp altında kaldıracaktım da dayanamadım ha.
Şöyle dönebilir bu arada.
İyi.
Abi ne yapacağız? Kanka B'ye kurmuşlar. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Çözebilir miyiz acaba?
Çözdüm gibi.
Çık lan dışarı.
Çözemedim. Oğlum bir milisaniye. Oğlum. Ah, yemin ediyorum kafama çok ağır bir sinir girmeye başladı ya. Ne? Sağıma geçmiş. Olsun abi olsun. Denedik. Elimizden geleni denedik ve gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Bence eğlenceli bir maçtı. Ben çok kötü sinirlendim ama bu, vallahi çok kötü sinirlendim. Ranked maçta bu kadar sinirlenmiyorum, tilt olmuyorum. Olsun olsun, gayet iyi. Dediğim gibi eğlenceli bir maç olduğunu düşünüyorum. Ee, yorumlarda kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Siz beğendiniz beğenmediniz, devam gelsin mi? Bu arada bunu rövanş maçında yapabilirim. Tecrübe edindim. Ee, hatalarımdan ders çıkardım. Bu arada atakta ben çok kötü hatalar yaptım. O yüzden e, bir dahaki rövanşımızda bunun e, ikinci versiyonunu yapabiliriz. Arkadaşlar elinize sağlık. Cici çok unfair bir maçtı. Yapacak bir şey yok.
Bir, bir, biraz yenildin sanki.
Eee...
Biraz ağladın sanki.
Erke, erkek gibi oynadık, yenildik.
Biraz.
Ağlamadık hiçbir şekilde.
Biraz.
Hiçbir şey ağlamadık.
<laughs> Biraz.
Canım siz elinize kolunuza sağlık.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sizin de.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şari gözlerin alev yine içimi yakar. Şari gözlerin alev yine içimi yakar.